Özellikle fazil safhasında safasında e, ismini e, koymak e, gerektiği için isimle ilgili bir e, şeyiniz olursa efendim. Yani bu konuda benim şahsen gönlümden geçen e, şu olabilir derim. Hem ülkemizin tamamında dil noktasında. Kolaylık açısından Türk -Ovak. ismi uygundur dedim. Çok uygun efendim. Türkiye Covid Vaksin'in baş harfleri olmuş oldu efendim. Öyle evet. anladım TÜRKOVAK Evet, evet efendim. Hayırlı olsun efendim. Biz de bu çerçevede hazırlıklarımızı hızlandıracağız efendim. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Sağ ol. Şimdi Aşı, aşımızı yapacağız efendim. Aşımızı hemşire arkadaşımız Evet. Müdürlerimize de çok çok teşekkür ediyoruz. Bu süre içerisinde verdikleri mücadele için ellerine sağlık. Naile hemşire hanım aşısını yapacaklar efendim. Evet. Şöyle. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Götüş olsun. Geçmiş olsun. Hayırlı olsun efendim. Geçmiş olsun. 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 Allah şifalar versin.